Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fall Guys taktiklerinin 4. bölümüyle karşınızdayım. Şimdiki bölümümüz Big Fans. Bunlar gelmesi için koyuyorum. Her zamanki. Burada normal gidiyorsunuz böyle işte. Bunlardan zıplayabiliyorsunuz, zıplayın. Ve şu aralardan geçmek çok önemli buralarda. Buna alışık olmanız gerek. Ve şöyle şu küçük yerlerden şöyle yaparak geçebilirsiniz. Ya ittirdim onu ama bana çarptı işte. Burada tutmak çok eğlenceli. Ben burada bir sürü kişi tutuyorum. İşte arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Ha, attık ona bakın. Şimdi o geriden başlayacak tekrar. Tutamadık. Hayır. Ben şimdi burada bekliyorum böyle. Olsun, düşerim, tekrar gelirim. Sıkıntı olmaz ama tutması atması çok eğlenceli burada. Ya. Bu sefer uğraşmayacağım. Bu ilk geldiğinde çok güzel atılıyor ama ikinci geldiğinde geçebiliyorlar. O yüzden pek risk atmak istemiyorum. Şimdi burada geçilmiyormuş. Biz ne olur ne olmaz geçelim. Hem geçelim hem de bir sonraki haritaya geçelim. Hadi geç. Yani <laughs> çok saçma oldu ama bir sonraki haritaya geçelim. Arkadaşlar şimdiki map'imiz Knight River. Bu da geçen sezon gelmişti. Burada bazen başlangıçtaki, hatta göstereyim, şuradaki yerde çekiç oluyor. Ondan vurdurup uçabiliyorsunuz. Burada da bunların yönüne bakıp gitmeniz lazım. Burada da şu köşelere bakıp onlara göre hareket etmeniz lazım.
Burada rastgele atlıyorum ben ama. Ve burada şuraya geldikten sonra zıplamanız lazım. Burada da soldan gitmenizi tercih ediyorum. Solda daha iyi oluyor ve daha az vuruyor. Bu geçtikten sonra zıplıyorsunuz işte buraya. Sonra böyle normal gidiyorsunuz. Burada bazen bunlar oluyor, bazen olmuyor. En buraya geldiğinizde, şu önceki yerlere geldiğinizde en yüksekte ne varsa ilk oraya gidin. Ona göre o aşağı indiğinde siz de orada olmuş oluyorsunuz. Hatta göstereyim bir tane. Geçebilecek mi? Hayır. Mesela şu yukarı çıktı. Sağdaki yukarı çıktı. Ona gitmesi lazımdı ama öndekine gitti. Birazcık daha geç oldu ama yine de geçti işte. Bu harita böyle, bir sonraki haritamıza geçelim. Pardon. Bir sonraki haritamıza geçelim. Arkadaşlar şimdiki map'imiz Royal Fumble. Bu map'in hiç geleceğini düşünmüyordum ama EU yeni gelen Mix It Up'ta yani oynarken 5 kişi kaldı Slime Climb'da. Çok saçmaydı Slime Climb. Slime Survival Mod, unuttum adını, karıştırıyorum. İşte onda 5 kişi kaldık. Sonra bu modu verdi. Az kişi kaldığında bu modu veriyor. İşte böyle. Ben bunu 2 kere 3 kere mi ne oynadım toplam oyuna ilk başladığımdan beri. İlk oynadığım zamanlar sezon 1'de, sonra tekrar hiç oynamadım. En son bu sezon bir kere oynamıştım. Onda da win aldım. Bunu bilmeyenler için bir tane kuyruk var. Final kuyruğu. Onu alan kazanıyor. Aha. Burada önemli olan yerlere, etrafı incelemek. Adamların olup olmadığına bakmak. Ve uzun yollardan gitmemek, kısa yollardan gitmek. Hayır. Ya ama aşağı insen oradan, ben de onu alıp kaçayım. Hayır. Hayır, yürüyün. Koşun. Hayır ya, eğlendik. Hayır ya. Uf, adam çok şanslıydı. Geldi benim üzerime düştü. Arkadaşlar bu finalimiz böyleydi. Bir sonraki haritamıza geçelim. Arkadaşlar şimdiki bölümümüz Fruit Cute.
Burada soldan gitmenizi tercih ederim. Sağdan da gidebilirsiniz ama buradan daha iyi. Ve buradan zıplayarak daha hızlı gidebilirsiniz çarpmazlarsa. Şimdi buradan atlıyoruz. Burada ya bu oluyor ya bu olmuyor. Bu varsa bunu kullanın. O çok tamam. Böyle buna vurdurarak geçiyorsunuz burayı. Yani vurdurmaya çalışın. Burada benim gibi yapmayın ama böyle. Şimdi burada yeni gelen güncellemeyle şuranın arasında boşluk oldu. Buradan zıplamanız gerekiyor. İşte tabii kafamdan bir şey çarptı. Böyle geçiyorsunuz bölümü. O zaman bir sonraki haritaya geçelim. Oraya dikkat edin. Orada zıplamanız lazım. Ve orada vuran şey varsa şuradaki. Oraya vurdurtturun kendinizi. Sonraki haritamıza geçelim. Şimdi haritamız Team Tail Tag. Biraz geç başladım ama olsun. Burada 4 tane takım var. Herkes yani kuyruk kapmaca. Solosu vardı bunun. Burada takımısı işte normal. Burada bu platformlar var. Tabii pingim az olduğu için ben alabiliyorum. Buradan giderek alabilirsiniz. Aldıktan sonra kaçabilirsiniz. Böyle. Buraya çıkabilenler var. Ben çıkamıyorum ama. Bitirdim onu. Aa, hayır hayır hayır. Herkesin 5 tane kuyruğu var. Kaptıran yenilecek. Bizde 6 tane var. Çok güzel. Yes, birinci olduk. Sarılar elendi. O zaman bir sonraki haritamıza geçelim. Şimdi haritamız Jinx. Normalde ben klavyeden oynuyordum. Şimdi PlayStation koluna geçtim. O yüzden biraz kötü oynayabilirim. Ama Jinx'in yenilenmiş hali bu.
Geçtik. Sonra kartımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi kimimiz Bir gün Pursuit. Bunda 3 tane penguen oluyor. Onları tutup puan kazanıyorsunuz. Penguen elime alabilirsem gösterebilirim. Bir şey taktiği var onun. Zıplıyorsun tabi, ayağıma çarptıkları için dengemi kaybettim. Zıplıyorsunuz sürekli, sizi tutamıyorlar. Daha iyi oluyor. Tam biz çok güzel bir şekilde birinciyiz. Böyle böyle yaparak nasıl taşıdım? İşte burada böyle zıplayın. Etrafa da bakın. Biri yanınızdan geçecekse ona göre hareket edin.
Bu haritamız böyle arkadaşlar. Bir sonraki haritamıza geçelim. Arkadaşlar bu Fall Guys taktiklerinin son haritası olarak Tiptoe var. Bunda ilk başta 3 blok atlayabiliyorsunuz. Atlayamadım ama zaten fazla. Böyle. Ya beni niye tutuyorsunuz? Burada bazen böyle oluyor, bazen olmuyor. Dümdüz gideceğiz herhalde. Değilmiş. Hop. Ha! Ya iki kere gidecekmişiz. Tutmayın beni lütfen, tutmayın. Tamam, geçtik bu bölümde. Bu serimiz bu kadar arkadaşlar. Çekmediğim birkaç bölüm olabilir. O da farklı bir videomda vardı herhalde. Oradan görebilirsiniz. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.